Merhabalar, bu çalışmamızda da aparkat tekniğine karşı kontra pençe uygulamamız. Abanikoları da katabilirim. Bir dakikada bu. Ellerimi çalıştırdım. Üst ve alt sinevalimizi çalıştık. iki dakika sağ, iki dakika sola başlayıp pençelerle bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çekiç yumruğumuzla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çekiç yumruğu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aparkatlarımızı uygulayalım. elli tane. Aparkatlarımızı uyguladık. Pençe. elli tane uyguladık. Evet, aparkatla geliyor. Sağ aparkatla geliyor. Geçtim. Pençemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sağ aparkatı geliyor. Pençemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sol aparkat geliyor. Sağıma geçtim. Pençemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sol aparkat geliyor. Sola geçtim. Pençemi vurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini ikişer dakika yapıyoruz. Güç geliştirmeye çalışmamızı sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.